Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte MTA'da efsane bir ENB videosu paylaşacağım. ENB'mizin linki açıklamalar kısmında mevcut. Aynı zamanda GTA San Andreas ve MTA'nın kurulum linkleri de mevcut arkadaşlar. Aşağıda verdiğim ENB zaten ufak bir dosya. Hemen iniyor. Dosyamız bu arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bu şekilde DirectX 3.0 diyor. İçinde böyle çok az dosyamız var. Bunları GTA San Andreas'imizin dosya konumunu açıyoruz. Buraya atıyoruz. Ben attığım için tekrardan atmayacağım arkadaşlar. Ardından ENB'miz kurulmuş oluyor. Zaten şimdi sizlere oyun içinde de göstereceğim. Efsane bir ENB arkadaşlar. Eğer ki ENB'nizden sıkıldıysanız veya yeni bir ENB kuracaksanız bu ENB'yi kaçırmayın derim. Gerçekten çok güzel bir ENB. Şimdi sizlere ENB'mizin oyun içinde nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ENB'mizi sizlere oyun içinde göstermek için hemen oyuna giriş yaptım. Şöyle aracımızı göstermek istiyorum öncelikle. Renklerin canlılığını göstermek istiyorum. <clears throat> Aynı zamanda sahilde denizi göstermek istiyorum. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece arkadaşlar oyuna girdiğiniz zaman ayarlardan gelişmişten nerede? Bunu grafiğe alıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa cam filmi olan araçlarda bug oluşuyor. Şöyle bir iki, şöyle birazcık sesi kısayım. Ses biraz fazla açık gibi geldi bana. Ses her türlü çok geliyor galiba arkadaşlar. Eğer ki ses çok geliyorsa ben bu sesi bir şekilde kısmaya çalışacağım. Şöyle görüyorsunuz. ENB'yi şöyle şehir içinde parlak yerlerde de göstereyim. Gerçekten güzel bir ENB arkadaşlar. FPS'inizi falan herhangi bir şekilde etkilemeyecek bir ENB. Kurulumu basit. Çok fazla yerde kaplamıyor. Gayet güzel bir ENB. Yani oyununuzu renklendirecek, keyiflendirecek bir ENB. ENB'nizden sıkıldıysanız, herhangi bir yeni ENB arıyorsanız bence bu ENB'yi kaçırmayın. ENB'mizin linki açıklamalar kısmında mevcut zaten. Oradan indirip gösterdiğim şekilde basitçe kurulumunu yapabilirsiniz arkadaşlar. ENB'mizin kurulumunu da gösterdim zaten arkadaşlar. Oyun içi görünümü de bu şekilde. Parlak ışık, ay görünüşü, deniz görünüşünü, şehir içi gösterimini yaptım. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Umarım ENB'mizi ve videomuzu beğenmişsinizdir. Açıklamalar kısmında Discord'uma gelirseniz çok sevinirim. Sorularınızı vesaire Discord'dan sorabilirsiniz. Videoma da yorum atıp like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.